Gülay'ın mutfağından hepinize merhabalar. Bugün Elazığ yöresine ait damakları şenlendirecek, ister soğuk ister ılık olarak tüketebileceğiniz vişne helvası tarifi paylaşacağım. Meyveli bir tatlı yapmak istiyorsanız görüntüsüyle iştah kabartan bir Elazığ lezzeti vişne helvası tarifini çok seveceksiniz. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma abone olup bildirimleri de açarak değişik sunumlarımı, çeşitli pasta, yemek ve tatlı tariflerimi, turşu, reçel, konserve gibi kışlık hazırlıklarımla ilgili videolarımı, kısacası mutfağa dair her şeyi kanalımda bulabilir ve yeni videolarımı takip edebilirsiniz. Vişne helvası için iki yüz elli üç yüz gram kadar vişnenin çekirdeklerini ayıklayalım. Vişne helvasını kışın da yapabilirsiniz arkadaşlar. Vişneleri önceden temizleyerek derin dondurucuda saklayıp istediğiniz zaman çıkararak yapabilirsiniz. Veya taze olarak da alarak çekirdeklerini ayıklayıp yapmaya başlayabilirsiniz. Çekirdeklerini ayıkladığımız vişneleri bir blender yardımıyla çekerek püre haline getirelim. Vişneleri pürüzsüz bir püre haline gelmesini sağladıktan sonra bir tencereye bir iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyarak vişne püresini pişirmeye başlayalım. Bir tarafta vişnelerimiz pişerken diğer tarafta bir kabın içerisine bir su bardağı toz şeker ve dört yemek kaşığı nişasta koyalım. Nişastalı şekerli soğuk bir şerbet hazırlamış oluyoruz arkadaşlar. Nişasta ve şekeri bir çırpma teliyle karıştırdıktan sonra üzerine dört su bardağı su koyarak hiç topak kalmayacak şekilde iyice çırpalım. Çok yoğun şekerli bir tatlı değil, hafif vişnenin ekşimsi tadı olan bir tatlı. Ama şeker miktarını damak zevkinize göre biraz daha az veya biraz daha fazla olacak şekilde koyabilirsiniz. Bir tarafta vişne püremiz pişmeye devam ediyor. Çırpma teliyle karıştırarak kaynayana kadar pişirmeye devam edelim.
Vişnelerimiz kaynamaya başladı. iki üç dakika kadar daha kaynattıktan sonra hazırladığımız nişastalı şekerli şerbeti yavaş yavaş püremizin içerisine dökelim. Çırpma teliyle karıştırmaya devam edelim. Isının etkisiyle yavaş yavaş yoğunlaşmaya başlayacaktır. Pürüzsüz bir kıvamda olması için yoğunlaşıp kıvam alıncaya kadar karıştırmaya devam edelim. Tencerenin altı yüksek ateşte olmasın arkadaşlar. Birdenbire değil, yavaş yavaş yoğunlaşması gerektiği için orta ateşte vişne helvamızı pişirmeye devam edelim. Vişne helvamız yavaş yavaş kaynamaya başladı. Rengi ve kokusu çok güzel oldu arkadaşlar. Mutfağımı nefis kokular sardı. Kaynamaya başladıktan sonra birkaç dakika kadar daha kaynatıp sonra tencerenin altını kapatalım. Vişne helvası ile ilgili sormak istediğiniz tüm soruları yorum kısmından yazarak bana sorabilirsiniz. Bu muhteşem lezzetli vişne helvası tarifini hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımın devamının gelmesi için lütfen beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Vişne helvasını hazırladıktan sonra soğumasını beklemeden sıcak sıcak sunum yapmak istediğiniz kaplara veya kaselere doldurabilirsiniz. Elazığ yöresine ait damakları şenlendirecek vişne helvasını ister ılık olarak isterseniz soğuk olarak tüketebilirsiniz. Soğuduğunda kıvamı çok daha katılaşacaktır. Görünümü ve tadı çok güzel oluyor arkadaşlar. Hepinize yapmanızı tavsiye ederim. Misafirlerinize veya sevdiklerinize farklı bir lezzet sunmak istiyorsanız vişne helvası tarifini kesinlikle yapmalısınız. Vişne helvamızın üzerini isterseniz Hindistan cevizi, isterseniz cevizle süsleyebilirsiniz. Yöresel bir tatlı, Elazığ yöresine ait vişne helvası için kullandığımız tüm malzemeleri açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ve açıklama bölümüne bıraktığım linklere tıklayarak diğer sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Ve paylaş bölümüne tıklayarak bu videoyu sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarak değişik sunumlarımı, çeşitli pasta, yemek ve tatlı tariflerimi, turşu, reçel ve konserve gibi kışlık hazırlıklarımla ilgili videolarımı, kısacası mutfağa dair her şeyi kanalımda bulabilir ve yeni videolarımı takip edebilirsiniz.
Bu çok lezzetli vişne helvasını yapan, deneyen ve yiyen herkese afiyet şifa olsun.